Selam arkadaşlar, ben YusufBe ve bugün Car Merge Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen gün videosunu çekmiştim. İsterseniz onu da videosunu izleyebilirsiniz. Evet, en son böyleydik. Verelim biraz şunu. Bilmem ne, bilmem ne. Evet, en son böyle bir arabamız vardı. En son böyle bir araba yapmıştık. Şimdi yeni başka bir arabamız var. Normalde 400 gözüküyor da bunun hızı 400 değil. <laughs> Bunun hızı 400 değil. Oy drift oy. <laughs> Bunun hızı normalde 400 değil. Hoppa hoppa. Bak şimdi, bak bak. Hoppa. Accept diyelim. Bugün coşmaya geldik. Aha. Benim arabayla aynı denkte. Aa. Bas abi. Abi bas. Abi coştuk. Hoppa. Araba 537 basıyor. Yeah. Acaba abi bugün trilyondan da iyi araba olabilecek mi? Açabilecek miyiz? O sırada spinimizi de çevirelim. Hoppa, çok güzel zıpladık. Abi güzel bir para versin. Güzel bir para versin. Çok iyi olur. Aha, X2 speed boost verdi. Güzel. Game nasıl kazanıyoruz abi? Rebirth atarak kazanıyoruz. Spinden çıkınca kazanıyoruz. Başka nasıl kazanabiliyoruz daha? Oğlum artık rampaların içinden geçiyoruz. Oyun buglandı. Hayırlı olsun, oyun çöktü. <laughs> Oyunda o kadar çok pro var ki. Oyun çöktü abi. Dur 2 dakika tab. Olmuyor mu tab? Ben de şuradan açıyorum. Leaderboard var mı? Aa, leaderboard yokmuş be. Aha, mor rampa. Mor rampadan abi artık oyun bozuldu. Bu noktadan sonra oyunu bozduk. Oyunda o kadar çok pro var ki. Acaba leaderboard niye yok? Abi oyunu bitirir miyiz bu arada? Benim hızım niye yavaşladı? Oğlum benim hızım niye yavaşladı? Benim hızım niye gitti? Yarış falan mı bitti? Yarış mı bitti abi? Yo. Baştan başlayalım. Ha, bas bas bas. Öndeki adamı yakalayacağım. Gel buraya, yakaladım seni. Bay bay. <laughs> Adamın araba da fena basmıyor.
Abi coştuk. Orada hızımız neden düştü acaba? Hop. Dur drift atayım ben. Hop hoppa. Uy, güzel geçiyorduk da olmadı. Bak şimdi hop hoppa hoppa hop hoppa. <laughs> Ha, şurada. Dur bir dakika, dur bir dakika. Kapıyı kapatmamışım. Arkada biraz ses sıkıntısı olabilir. <laughs> Hop. Uy, aradan çok güzel geçtik be. Hop, şimdi şuradan hop hoppa hoppa. Aa, <laughs> oradan da geçemezsin abi. Hoppa. Hoppa. Devam ediyoruz abi. Şu anda gayet de iyiyiz. Abi mega mor rampa çıkacak mı abi artık? Aha, mega mor rampa ileride biraz. Aa, rampadan zıpladım, yavaşladım ya. Dur dur, taktiği uygulasak. Dur bak şimdi. Oo yeah. Hem hızımız aşırı fazla düşmüyor. Hem de abi havaya uçuyoruz. Bakalım. Mega mor rampayı hiç zıplatmadı abi. Kenara uçurdu ya. O kadar hızlıyız ki. Kenara uçtuk. <laughs> Tamam. Bas abi, bas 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 bas. Bam. Birazcık para kazandık. Yeter bu kadar ya. Abicim. Aa, oha, yanlışlıkla yeni araba keşfettim. Bir de benim speed boost'um falan var abi. Şu anda bir sürü arabam, bir sürü param oldu. Spectra. Orkus. Oy. Tipe bak araba. Araba fena be. Uuu. 50 tane şey veriyormuş. Ben bunların hepsini basarım. Yeah. <laughs> Şu üçünü basarım. Sonra da coşarım. Ama abi ondan sonra. Oyunun sonunu görmeden yapmayacağım ben. O Pallas diye bir araba keşfettik. Maki Maki. Aa, bu araba çok iyi. Maki Maki. Bir tane cüce gezegen ismi.
Spawn rate. Abi her şeyimiz çok iyi. Artık spawn tier herhalde çok az kullanacağız. Ben maki nerede? Ha, Pallas çıktı, doğru ya. Bir tane daha Pallas yapalım. Şimdi de maki maki. Ana, Toros çıktı. <laughs> Toros çıktı. Toros çıktı abi. <laughs> Toros çıktı abi. Abi araba tipe bak. Toros çıktı basbaya şu anda. Toros'um var yay. <laughs> Dur abi, ben bir tane daha Toros yapmak istiyorum. <laughs> Bir tane daha Toros'umuz var artık. İki tane Toros'u birleştirince ne Uy, arabanın tipe bak. <laughs> O zaman coşalım. Coşma vakti. Ama ilk önce ne yapıyoruz? Climb. Tabii ki de. Abi şöyle güzel bir para çıksın. Bir para çıksın ya da gem çıksın. Ya para ya da gem çıksın abi. 33 trilyon güzel. Oh! Abi 33 trilyon al. Abi biz büyük para alınca daha büyük bir paramız oluyor. Bu ne lan? Bu ne yuh? QA'ya geldik. Artık QA abi. Artık QA. Artık QA ve 10 dakika bile. Oğlum bu araba niye burada? Ha, artık bu araba spawnlanıyor. Bu QA Power Car. Bakalım Cars'tan ne kadar kalmış. Ana çok az kalmış. Son arabayı bulalım. Acaba son araba nasıl bir şey? Chainsaw. Oğlum. Tofaş ama Ultimate Tofaş üretiyoruz artık. Ve testereli neydi ya? Süpersonik araba. Batmobile çıktı. Oğlum bu araba ne kadar hızlı. Hemen görmem lazım. Hemen görmem lazım bu arabanın hızını. Anne! Allah bu ne? Abi bu ne? 743 bu ne? Abi! Oha! Bunun rampalarından da hızı etkilenmiyor ya. Rampaların düşürdüğü rampalar. Abi ya drift atamıyoruz bununla. Drift atamıyoruz bununla aga be. Arabayı kontrol edemiyorum, o kadar hızlı. Çok iyi bir araba. Bu sonuncu araba mı? Bakalım. Oo.
Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik galiba. Galiba oyunu bitireceğiz abi. Oo, çok uçtuk. Uy, bir de oradan o rampaya. Bay bay kardeş. <laughs> Bay bay kardeş. Benim Batmobile'im var. Oh yeah. Coşuyoruz havalarda. Coşuyoruz abi. Abi coştuk abi. Abi bu ne? Abi. Bu oyunu çekti. İyi ki de bu oyunu çekmişim. Daha da devam edeceğim bu oyuna. Aa! Abi çok güzel. Oğlum bu oyun çok güzel. Çok iyi. İşte bu. Bu. Abi bu oyuna güncelleme gelse de gelmese de ben çekerim bunu. Ben bu oyunu çok çekerim ha. Para kasma taktiği. Vereyim mi? Yani bu oyundaki en iyi para kasma taktiği. Bak, Climb'de büyük ihtimal para çıkarırsın. Para çıkarırsan paranın 100 milyar katrilyon katrilyar katını veriyor. Aa, yarış bitti. O bir araba. Araba coştu. Aa, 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 aa. <laughs> Dur be abi. Tamam. Abi o araba çok havalı durmuyor mu? Abi. Araba çok havalı. Bas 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 bas. Top speed'e gel abi. Top speed. Abi coştum ben. Abi coştum. Abi ben coştum. Şuradan atlasam sonra varır mıyım? Varamam. Bir daha atlasam. Ondan sonra bir daha. Abi çok iyi. Bu oyun çok iyi. Herkes oynamalı bu oyunu. <laughs> Bu Roblox oyunu Roblox oynayan herkes oynamalı. Herkes. Climb da geliyor bu arada. Bir saniye kala 15 Robux edersin. Spinimizi çevirelim. Çevir abi.
Aha, biri bana arkadaş isteği attı. Hayır. <laughs> Biraz paracık verdi. Abi. Bu videonun başlığını ne yapsam? Şu anda bunu çok fazla düşüneceğim galiba. Abi 10 QA paramız olmuş. Bizim haberimiz yok lan. <laughs> Evet dönelim. <laughs> Oyun bozuldu. Düzel oyun. Max Cars'a hiç vermemişiz diyecektim ki çok vermişiz. Evet. Şu anda oyunu %100 olarak bitirmiş bulunuyoruz. Oyunu tamamen bitirmiş bulunuyoruz abi şu anda. Oyunu bitirmiş bulunuyoruz. Şu anda oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik. En son arabayı açtık. Bak ilk videoda oyunun yarısını ben böyle bir araba açmadım. Oyunun yarısını bitirmiştik. Şuralara kadar gelmiştik. Ondan sonra bitirmiştik videoyu. Sonraki bölümde de kalan arabaların hepsini açtık. Abi şu paraya bakar mısın? Şu paraya bakar mısın? Gerçekten çok iyi bir oyun bu. Çok iyi bir oyun abi. Çok iyi bir oyun. Arkada hala kendi kendine <laughs> birleşiyor araba. Abi oyunu bitirdik. Rebirth'süz oyunu bitirdik. Oyunu Rebirth'süz bitirdik. Yapmadığımız tek şey herhalde buradaki yolun sonuna varmak. Ve arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Yani sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha da çok görüşmek üzere. Bu oyunu çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.